Merhabalar, ben fizyoterapist Mehmet Şen. Bacak boyu farkından sonra omurgadaki değişikliğin nasıl olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Bacak boyu farkıyla birlikte pelviste bir asimetri meydana gelecektir. Bacak boyu farkının olduğu tarafa doğru pelvis aşağı doğru inecek, diğer taraf yukarıda kalacaktır. Ve bunu kompanse etmek için omurgalar 3 boyutlu olarak lateral fleksiyon ve rotasyon yönünde kendini dizayn etmeye başlayacaktır. Bu kompansasyon sonucunda herhangi bir diske oluşan baskı veya herhangi bir yumuşak dokuda oluşan gerilim daha sonra kişiye ağrı veya diğer semptomlar olarak dönecektir. Biz bu şekilde duran bir kişiyi sadece ağrı oluşan ve semptom oluşan bölgeden tedavi etmemiz mümkün değildir. O yüzden holistik bir yaklaşımla tedaviye başlamamız gerekiyor. Dorn Terapide sizlere bunu çok kolay şekilde değerlendireceğiniz, çok kolayca uygulayacağınız bir tedavi imkanı sunacaktır. Öncelikle bacak boyunu eşitleyeceğiz. Daha sonra pelvis dengelenmesini sağlayacağız. Zaten buradan sonra omurga kendince kompanse edecektir ancak biz uygulayacağımız diğer tekniklerle omurganın dizaynını tekrar sağlayacağız ve kişide biyomekanik dizilimi düzelteceğiz. Biyomekanik dizilim düzeldikten sonra dolaşım daha rahat olacak, yumuşak dokudaki baskı azalacak, intraartiküler dokularda ise yüklenme azalmış olacak ve kişi iyileşmeye başlayacaktır.